لا غلبت القوم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيقيمون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء sevdiğim bir yerdeyim ağaçların ortasındayım ve şu an kimse yok yani ben öyle zannediyorum aslında küçük hayvanlar nafahıran, var bir <laughs> şöyle bir yere oturdum. <laughs> Gerçekten ruhum nasıl? Duygularımı saklayabilen bir insan değilim. Yani mutsuzsam mutsuzumdur. Mutluysam da çok mutluyumdur ve zirvede yaşarım. Ama mutluluk da benim için böyle zirve bir kavram geliyor. Daha çok huzurlu olmaya bakıyorum. Ama ne bileyim yani hani yol duyuruyorsun ve Farklı ağaçlara çarpıyorsun ya, o ağaçları önemsiyorsun falan, onları o ağaca çarptığında onun e, o acıyı önemsiyorsun. Ben bunu istemiyorum. Yolumdaki o ağaçlara ben koyuyorum aslında, hani yolumda şu an ölümde ağaç yok. Arkamda hepsi, ama ben o ağaçların hepsini ölümdeymiş gibi görüyorum ve davranıyorum ve bu yüzden o yol gözümde çok büyüyor ve yaşam yaşam. Hayat böyle çok yani kapanıyor benim için gerçekten. Kendimi çok güzel yerlerde görüyorum. Yani bu yerler şey değil ya. Cumhurbaşkanlığı vesaire falan değil. Mutlu oldum, huzurlu hissettiğim yerlerde görüyorum. Başkası için değil de kendi seçimlerimle hayatıma devam etmenin huzuru var içimde ama bir yandan da dediğim gibi o yolda yürürken ölüme ağaçlar geliyor. Aslında bu ağaç betimlemesini yapmak da şey olmaz. Çünkü ben ağaçları seviyorum. Bana zarar veren ağaçları önümden kaldırmam gerekiyor. Yani, ya da bahçede bazen o zararlı e, ağaçların, zararlı bitkilerin olması da iyidir. Değil mi? Yani insana bir şeyler öğretir mi? Tabii ki de öğretir. Yani şöyle düşündüğümde. Çok şey öğretti bakıldığında. Şu anki Dilanur mevcut etti. Ben hep kendi varlığımdan şüphe duyuyordum. Yani var mıyım, mevcut muyum? Ee, hep bunları çok düşünüyordum ama yani şu an konuşuyorum demek ki şu an varım bilmiyorum <laughs> bana hak vermiş olmadı Rabbimin verdiği o potansiyeli en iyi şekilde açığa çıkartıp onu onun yolunda ve sevdiğim o şeyi yaparak ilerlemek istiyorum. Benim gayem bu. Konuşkanım her insan yani etimolojik olarak yani kelime olarak unutan varlık. O yüzden hatırlamaya ihtiyacım var. Dilanur hatırlamaya ihtiyacım var. Bilmiyorum. Dünya çok garip bir yer ya. Şöyle düşünüyorum da insan doğuyor. Belli bir yaşa kadar dünyanın farkında bile değil. Yaşamın farkında bile değil. Ama sonra böyle yaşadığını hissettiği anlarda dünyanın büyüklüğünün farkına varıyor. Ya da ya da insan ah, çok böyle bilmiyorum ya işin içinden çıkamadığım sorulara gidiyorum ve en iyisi şimdi yaşamak bence. Rabbime tevekkül edip tefekkür edip her şekilde benim en çok ona da ihtiyacım var. Neden ay çiçeklerini sevdim seviyorum? Çünkü <laughs> konudan konuya sapmam burada. Öyleyim ya ben. Bir konudan bir konuya çok sapıyorum. Ama seviyorum bu özelliğimi. Çünkü ya, o da benim gibi arayan. O da arayanlar kervanında gidiyor. Ve şey. Üzerime hep karıncalar vesaire geldi. Ah. Şuralarda hep çiçek çiçekler var ya böcekler. Onlara böyle bakınca kendimi farkına varıyorum. Gerçekten tabiatla hemhal olmak. Çünkü biz zaten doğaya ait, Toprağa aitiz. Biz bir bütünüz bakıldığında. الحمد لله يا الحمد لله. ما خلق <applause> الله السماوات والارض وما بينهما الا بالحق الا بالحق <applause> واجل مسمى وان كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون اولم يسيروا في الارض فيضربون كيف كان عاقبه الذين من قبلهم كانوا اشد منهم قوه واثاروا الارض وعمروها واثاروا الارض وعمروها اكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم البينات فما كان الله ليظلمهم فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله أن كذبوا بآيات الله يبدأ الخلق ثم يعينهم ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين ويوم تقوم الساعة يومئذ Bugün farklı yerlerden geçiş var. Mesela burası da bir geçiş olmalı. Çok ilginç ve çok güzel. Yani gerçekten şöyle düşününce. Bunları mesela nasıl yapmışlar? Şöyle kocaman bir yer. Acaba az önce girdiğimiz tarafın şeyine mi açılıyor burası? Onu merak ettim. Ah, bal değil mi bu? Evet, bal kavanı. O zaman arılar yıkılmış. Arılar yıkılmış ya demek. Böyle dokunalım, tarih kokuyor hepsi ama insanlarımız o kadar pis ki hep mahvetmişler. Şimdi buraya da giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Burada bizi bir örümcek karşılıyor. Sonra yine bir örümcek kağı. Yarasalar var mıdır? Böyle. Yani Bilmiyorum. Çok görkemli Bence ben böyle tarihi yapıları çok seviyorum ve e, az önce o tarafta da yani iki duvar örmüşler. Buralarda mesela neler vardı? Çok ilginç gerçekten. Yani düşününce insan hayret ediyor. Bir yer daha buldum. Galiba burası da aa bak şimdi mesela 14. Işte yüzyılda yaşayan e, bir askerim. Tamam mı? Şuradan Şanlı bayrağımız hemen netleyelim şanlı bayrağımızı. Sonra şurası şöyle şuraya çıksam ne olur ki hiçbir şey olmaz. Buradan çok iyi gözlem yapılırmış yani adamlar için bilmiyor. Şöyle bakıldığında mesela aşağı bakalım kadar yüksek. Bayağı da yüksek yani. Ama güzel. <laughs> وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَٰئِكَ فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون <تصفيق> <تصفيق> şu e, güneş ışınlarının gelmesi vesaire böyle insana bence çok güzel etki bırakıyor. Şu an hani ben e, konuşurken demiştim ya işte ruhuma şifa e, gelen mekanlar, insanlar arasında bulunmak istiyorum diye. Yani ve min en ya yaşamak güzel bir şey. Bazen böyle düşünceler gelebiliyor yaşadığımız o şeylerden ama sıkıntı değil yani. <laughs> Doğal el Bu <pazci. gülüyor> <laughs> Kadar iyi geldi ki. Yani gerçekten bir kez daha doğaya ait olduğumu ve doğayı çok sevdiğimi anlamış şey oldum. Teşekkür ederim.